Canlarım, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte squishy'lerimi hem göstereceğim hem de ASMR yapmak istiyorum. Gelin ilk başlayalım. Tırnaklarımı çıkaracağım. Şimdi geçelim başka bir squishy'ye. Buna geçmek istedim. Bu benim hayali kuşum. Yani güzel bir kuş. Bunu gözünüzde bir canlandırma ne güzel. Şimdi diğerine geçelim. Bunu arkadaşım yapmıştı. Bu benim değil. Zaten ona vereceğim bunu. Şimdi geçelim çift taraflı squish'imize, kromili ve melodili. Bu star parçamızdan birisi. Böyle. Şimdi geçelim bir diğerine. Bunu da arkadaşım yapmıştı arkadaşlar. Bir de bunu arkadaşım yapmıştı. Şimdi geçelim bu squishy'ye. Bu aslında böyle bir squishy ve çok ses çıkmıyor çünkü minik. Şimdi bunu kanalımda videosu yayında bakabilirsiniz. Labubu açıyorum. Kıyafet yapalım mı bu arada buna?
Asma. Güneş. Maviş. Ve en büyüğü olan. Bunu biraz elimde tutup yapmam lazım. Bu şekilde. Başka nasıl squishler yapalım mı? Yine bir squishy videosu yani yapalım mı yeni bir squishy böyle bir video? Yorumlara yazın. Sizi çok seviyorum. Öpüyorum. Kanalıma öpüyorum. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı da unutmuyorsunuz arkadaşlar. Bay bay.